Ömür dediğimiz nedir diye soracak olursam, aklıma veya sizlerin aklınıza bu söze cevaben çok şey gelebilir belki. Hani hafızayı biraz yoklar isek. Ama ömrün ne olduğunu, nasıl olduğunu, bizden önceki gönül ehli olan o güzel gönül sahipleri o kadar güzel bir şekilde, o kadar muntazam bir şekilde ifade etmişler ki bize sadece eyvallah demekten başka bir şey düşmüyor galiba. Hani şu ifadeye bir bakar mısınız? Ömür dediğiniz nedir? 3 gün hilal, 3 gün bedir, haftaya boş kalır sedir. Say bir karış, say bir adım. Geçti gitti, anlamadım. Abdurrahim Karakoç, selam olsun. Hani insan sadece hayatta olana selam göndermez ya da ben öyle hissettiğim için hani böyle düşünüyorum. Bence insan sadece hayatta olana değil, vefat etmiş kimselere de selam göndermeli. Belki duaya, belki şefaate, kim bilir belki de Cenab-ı Hakk'ın merhametine sebebiyet verir, bilemeyiz. Gönderilen selamın içinde hani en azından kendimce düşünecek olursam dil selam olsun der, lakin gönül Cenab-ı Allah sana yardım etsin, seni bağışlasın, seni sevsin, seni muhabbetli kimselerden eylesin der. Dilin dediğiyle gönlün söylediği belki bir olmaz. Ama gönül dile muhabbet talim ettirme derdine düşerse söylenilenin sadece bir kelamdan, bir sözden ibaret olmadığını daha iyi anlamış oluruz. Şu ömür dediğimiz yolun yolculuğunda işte Üstad o kadar güzel bir şekilde ömür dediğimiz o yolu o kadar güzel bir şekilde tarif etmiş ki hani ne bir pusulaya, ne bir navigasyona, ne de bir rehbere ihtiyaç bırakmamış. Sadece ömrü ömür olduğu için güzel ifade etmiş. Peki sadece ömrü mü güzel ifade etmişler? Tabii ki hayır. Sevmek payına da bir şeyler bırakmışlar. Sevmenin, sevilmenin ne olduğuna o kadar güzel bir şekilde bir pay bırakmışlar ki, o kadar güzel bir şekilde onu ifade etmişler ki, biz aşk derdine düşenlere söylenilecek hiçbir şey bırakmamışlar. Biri bir dermana ulaşmak istediği zaman Bir derdin içinde olduğu vakit falanca sevdaya dair şunu yapmış, filanca şunu söylemiş, o bunu söylemiş, şu şunu yapmış der dururuz. Ama itikatımızı, sabrımızı, muhabbetimizi, derdimizin değerli oluşunu, sevmenin, sevilmenin, hatta sevilememenin bile kıymetli oluşunu Abdurrahim Karakoç o kadar güzel bir şekilde şu gönül sahiplerine o kadar güzel bir ifade edişle etmiş ki elhamdülillah demekten başka bir şey bırakmamış. Hani bize edep ile haya etmekten başka bir şey kalmamış desek daha güzel olur. Çünkü güzel adamlardı onlar. Güzel insanlardı. Güzel gönüllerdi. Mevla derecatını artırır inşallah. Mevla yüzümüze değil, gönlümüze tebessüm ettirecek gönülleri yanı başımızda oldurduğu zaman gönül biraz daha şükretmek için bahane arayışına girebiliyor. Gönül biraz daha muhabbete şöyle talim etme derdine düşüyor.